Proje. Efendim bu tür projelerin dediğimiz gibi sanatın diğer kollarının takip kitlesinin arttırılması açısından bir ahenk oluşturmak ve geliştirmesi için özellikle yazılı ve görsel basınımıza büyük sorumluluk düşmekte ki bu tür projelerden yeterli derecede halkımız haberdar olabilsin. Biz diğer röportajlarımızda da değindik. Mesela gelişmiş ülkeler baz alındığında yurt dışındaki ve gelişmiş ülkelerin hükümetleri sanatçılara ortak bir yer ayarlıyorlar. Ressamlar ve diğer sanatçılar bu eserlerini e, sergileme imkanı buluyorlar. Manisa'da da çok güzel bir etkinlik oluşturulmuş Güneşin Doğuşu projesiyle. Bizim ülkemizde de bunlar aktif şekilde yapılmakta fakat biraz e, duyuru konusunda problemlerimiz var sanıyorum.
Şimdi tabii bu e, bir işi yapmak kadar duyurmak da önemli. Yani yapılan etkinlikleri geniş bir şekilde duyurduğunuz zaman onlara tepki de o kadar e, geniş oluyor ve insanlar geliyorlar, izliyorlar. Orada da bizim yani e, şimdi giderek bütün İstanbullulara Avrupa Kültür Başkenti olduğumuzu duyurmak için yaptığımız kampanya, giderek İstanbulluları bu projeye katılmaya çağıran, daha sonra da bu gelenlere de bu projeler hakkında bilgi verecek, onların bu etkinliklere katılmasını sağlayacak duyurulara dönüşecek. Yani iletişim kampanyamız da üç ayaktan oluşuyor. Birincisi genel olarak bir farkındalık yaratmak, ikincisi bir katılmaya yönlendirmek, üçüncüsü ise düzenlenecek etkinlikleri duyurmak. O evreye daha gelmedik. O evreye geldiğimiz zaman orada da güçlü bir şekilde sesimizin duyulduğu görülecek.
İstanbul'un eşsiz kültürel mirası ve yaratıcı kültür kapasitesinin turizm ürününe yansıtılması ve İstanbul'a iki bin on yılında on milyonun üzerinde turist gelmesi hedeflenmektedir. İstanbul'un iki bin yedi yılı turizm geliri dört buçuk milyar dolar civarındadır. Gelen turist sayısı ise altı buçuk milyon kişidir. iki bin on yılında hedeflenen on milyon turist kente geldiğinde Avrupa Kültür Başkenti etkisiyle gelecek turistin kişi başı harcama düzeyinin daha yüksek olacağı